Sizlerle birlikte e, sınıf arkadaşımla e, sınıf arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Dostluk Savaşı. E, videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Bu sınıfımızın en iyi oyuncusu. Sınıfta bir de az oyuncu var. Yani sınıfın en iyi oyuncusu benim. Gördüğünüz gibi. Ama bu da benden ikinci gibi bir şey. Lan dislike mi atıyorsun? Oyna oyna oyna. Hazır. Şimdi ağlatacağım arkadaşlar onu. Arkadaşlar arkadaşımın tipi böyle. otuz kere yeniyorum onu. Bir, bir kez kazandığında dislike atıyor, dönüyor falan. Arkadaşımın tipi bu şekilde. Şimdi Edgar'la aksesuarla benim üstüme atacak. Atlayacak. Diyeceğim. Ultisi de olacak şimdi. Tamam, iyi bok yedin. Kanka neredesin? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Benim üstüme uy benim üstüme atlayan Edgar mı lan bu? Ha, al böyle yenerim seni. Benim takımım bence güzel. Ul ulti kasmak için Colt. Colt. Yiyeceğim. Kaçma. Lan elim koptu. Lan elim koptu. Clean bu, bu eğimi görürse oyunu bırakır. Don't be a pussy. Eat one. Eat one. Monday, Friday, every day, every day, every day, every day. Benim takımım güzel bence. Ulti kasmak için Colt ultisi güçlü. Shelly ve her çoğu kişiyi counterlayan Surge. Şimdi arkadaşıma bir vs üç atacağım dedim. Oy bak buradan beni yenemez. Evet. Bu arada arkadaşımdan iyi, iyi oynuyor biraz. Aa, ya. Şimdi senin üstüne öyle bir rushlayacağım ki Bruninho dinleyeceksin. Ne alakası var? Lan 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 lan. Abi ne oluyor lan?
I got the moon juice.
Nani iyi oynuyor kanka. Anam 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 anam.
Jetpack malfunction.
Hiper ulti geldi bir. De Bruninho.
Spacer!
Aga menzili, menzili sayesinde menzilimin dışında oynuyor ya.
I'm out of this world.
Face
Tamam. Böyle bir şey. Tamam.
Light years ahead of you.
Teşekkürler. Tamam yine. Bir Colt V S atalım ya. Colt V S atalım. Çünkü o Colt mu? Buradan dur. Bahane yok, seçelim. Aga benim antilerimi seçip durma. Colt. Colt seç yarram. Pardon arkadaşlar, biraz ağzımdan kaçıyor bunlar. Colt seçsene. Oğlum Colt seç bak senin savaşçı öner. Al. Öneriyorum, Colt al, Colt, Colt, Colt. Colt alır mısın, oyunu kapatayım. Tamam, seçiyor galiba. Ha. Sen şimdi burada dur. Başla. Başla. Etkinlik öneriyor. Yine düello. Yok kardeşim, yok. Yok. Tamam. Şimdi ben Colt'ta biraz kötü oynuyorum yani. Onu kabulleniyorum. Ama arkadaşım kadar oynamıyorum. Yani benden o gün ben gümüş ikiyim, o gümüş iki, o ben ben bronz ikiyim, o gümüş iki. Ne branin al mal mısın? Ne braninho. No te asoros. Todas vişiyat sienta. Picino pix cara yebiko. Abi adam al. Anı. Yani arkadaşlar ben çok şey istiyorum böyle. E, ben şimdi kil, kilolarına göre oynayacağım. Aga. Aga benim elim kopuyor. Bekle. Clean modumu açtım. Dislike mı attım? Ay, alkış bastı. Çok iyi oyuncusun ya sen dostum. Dostum çok iyi oyuncu, o yüzden böyle alkış basıyor. Senin içinden geçeceğim kanka. Senin içinden geçeceğim. Cheater anan, tamam mı? O o kişi anan senin. Bak kanka. Hmm. Spin to win.
Dislike mi attın? Ağlamaya başladı. Gel bir de paylaşacağım.
This is too easy.
Şu anda şu tahta duvar olsaydı. Onun içinden geçeydim. Başka bir şey istemiyorum. Şu ha. Oğlum duvarı kır, kırdıracağım. Duvarın arkasında bekleme. Zaten kazanacağım.
That's gotta hurt.
Ağla kudur. Ağla kudur. Man. Bak sana ultiyle de alacağım. Al. Dislike. Kanka berabere kaldık biliyorum ama hazır ver. Bak savaşçılar bölümünü gördüğümde içinden geçerim seni. Bu sefer kill vermeye çalışacağım. Kill vermemeye çalışacağım. Sonuçta arkadaşımla V S atıyorum.
Too pretty for pain.
Bu arada arkadaşlar bir bug var. Savaş kartımdaki birinci fotoyu böyle oyuna başladığınızda gösterilen foto gibi şey yapıyor. Vallahi hiç sevmiyorum onu ya. Görenler de beni bot sanıyor sonra.
Prime time, baby. No way.
Tamam kestik. Aga adam mal.
No way.
Mal mısın abi? Bak duvarın arkasına saklanacak. Anam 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 anam.
Watch and learn.
Bak agalar bir taktik göstereceğim size. Böyle yapıyorsunuz sonra böyle yapıyorsunuz diyeceğim.
Check out my
Oğlum dislike'ın sanki dislike'ı ben atıyorum ya. Ultini dodge'layın. A, A, C, A, C, C, A. Biraz oto basacağım. Tamam güzel. Aga şu anda bilmiyorum kaç sıfır ama kazanırsam şey yapacağım.
cheater.
Ağlamaya başlatıyor. Gördüm uzaktan. I need a a a holiday.
Number one.
Tamam dislike. A C A da C A da C da C da C A A C A. Şu anda dört sıfır galiba.
Cheater.
Hayır. Bak oyunu sat satmayacağım. Neredesin? Spreyin olduğu yerdesin galiba. Aga mal mısın? Kaç sıfır beş bir falan yok üç. Ulan ben ne abartıyorum ya. Tamam arkadaşım dediğini yapayım. Zen bahçesi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben bir şey yapıyordum. Ah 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 arde. Birinci karakteri Surge koy, koyuyorum. İkinci karakter şey olarak dursun ama eşyalarını bir değiştireyim. Böyle olsun. Bu böyle olsun. Ve üçüncü karakteri ben Oli koyuyordum arkadaşlar. Bu map varken. Burada asi çocuk olsun. Tüm gözler üstünde değil. Bir saniye lip nasıl tamam. Oğlum bot musun? Bir. Cheater, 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 cheater. Aga başla uzatma bak senin. Olsana lan. Ya başla. Hazır ver. Hazırlan. Başla. Ha başlandı. Hmm. Biraz şey kadro. Nani mi? Ya ne yine mi Nani? Allah aşkına. Bu arada koltuğun üzerine araştıracağım çünkü böyle otizm. Otizmli. Otizm prosu. Ay. Duvarları kıracak. Aga otizmli değilse arkadaşım. Ben de bir şey bilmiyorum. Ee, otizmli çocuk. Şimdi Brock'un üstüne rushlayacağım.
I'll send you into a black hole.
Aa. Acıttı. Taktik yapacağım diyecektim.
Bana hasar vermeseydi beni kesecekti. Bana hasar vermeseydi o anlık beni kesecekti.
I got the moves.
Yani yine mi lan Allah aşkına? Bang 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 bang. Dislike alırsın böyle. Arkadaşıma Surge bir ve üç. Bu arada arkadaşım bot diyenler <laughs> doğru diyor arkadaşlar. Arkadaşım iyi oynuyor bu arada. Ama bazı karakterler. En azından bana karşı kötü oynuyor. Ama iyi oyuncu kendisi. Jügenite. Başkan yardımcısı veren yok mu? Buraslara. Ne haber ne? N P C misin? Hazırlan. Allah Allah, video çekiyorum. Bunun da chat'i kapalı bot. Ben buradan açmıştım. Yok buradan değil. Sessiz al kapat da. Bak buradan açmıştım ben. Başla sen de ya. Oho, iki saat karakter koyacak da o. Ha, hazır. Şu anda Surge'ın antilerini falan seçti. Diyeceğim. Ya arkadaşım main. Bu, bak bu Griff'i hiç sevmiyorum ben. Çünkü hasarı fazla.
Countdown to SmackDown!
Unutuk bir karakter. Acaba onu yer mi diyeceğim. Duvar kırdı. Nasıl Todeas Vodos. Ne var lan ne?
Mayday, mayday! Requesting refreshments!
Tamam. Hayır. Ay. Ay. Uy. iki yüz iki can. Dislike. Abi sen niye botsun? Arkadaşım niye bu kadar botsun?
I'm out of this world!
Arkadaşım bot oğlu bot.
Mayday, mayday! Requesting refreshments! Back to the top!
<laughs> Cyberbullying. Kendimi sen bayrak hate gibi zannediyorum.
It was written in the stars.
Bak arkacı olmanın arkada ne arkacısı?
I'll send you into a black hole.
Asıyor, av, asıyor, av, asıyor, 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 av, asıyor, av, asıyor, av. Abi ben bir adama troll yapacağım. Sözle bir ve çattığım için hep burayı Lily yapacağım. Lily. Nerede Lily? Ha.
Bu, bu tamam. Hazır. Hayır. Hayır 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 hayır. Gitme, video biter. Gitme. Gitme gitme gitme. Bir oyun daha. Gitme. Ne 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 yapayım? Evet. Ha tamam. Arkadaşlar bu son maç olabilir. Veya başka bir şey basacakken ona basmış da olabilir. Oha. Şoförze böyle ulti kasıp lan internet gidip geliyor. Bak bilerek yaptım bunu. Bot. Allah'ın botu. Allah'ın botu. Ne haber? Allah'ın botu. Allah'ın botu. Hayır. Tamam. Arkadaşlar video bu kadar olabilir. Knock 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 nokta atışı. Knock knock, I am motherfucker is the United States of America. Abi botsun. Botsun, botsun, botsun. Bu kadar bot olma. Bir maç daha. Abi yeter. Abi yeter. Kaç tane attım bu emojiden? Sayacağım hatta. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. <laughs> Eli yanlış emojiye çarpmış.
Sorry, noob.
Eli yap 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 ya başla ya, hazırlan başla.
Hangi karakterde hangi karakterlerinde ağlama emojisi varsa onu basıyor şu an. Cosmic Crash Landing.
Cosmic Crash Landing!
Tamam bak bu sefer sen acıdım. Hadi ba. Hadi bas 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 bas. <laughs>
Cosmic Crash, Cosmic, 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 Cosmic Crash, Cosmic Crash Landing, Cosmic Crash, Cos, Cosmic Crash.
Sıra bende. So fresh, so clean, clean. Got motion never seen. Bu arkadaşım da bot ya. Bot nereden aşağı biliyor musunuz? Hangi karakterinde kostüm varsa onu koyuyor sadece.
Total Space Ranger.
Onunla oynuyor.
Maximum Charge!
Cosmic Crash Landing. Todas, Popo.
Gravity's on your side.
Ragio. Tamam kestik. Bu arada arkadaşlar bu kostüm ilk geldiğinde e, alaşağı efekti yoktu.
I'm out of this world.
Öldürme efekti yoktu. Son anlarda eklediler. Ama alaşağı efekti de bayağı güzel olmuş. Diyeceğim.
Gravity's on your side.
Lan kesti beni. Ama bunun hiçbir sıkıntısı yok. <laughs> You touched my spike. No way, horsey. İki aksesuarım var. Tam beni kesecekken aksesuar basıp buraya kaçacağım. Arkadaşım bot musun?
Cosmic Crash Landing!
Pardon.
Cosmic Crash landing! Cosmic crash landing!
Şimdi sekiz bitten bunu suyla. La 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 la. Ultisi güçlüye de sekiz bit koyabiliriz mesela. Tamam, başla. Aa pardon. Şeyleri koymamışım. Buna bu, buna bu, buna da şarj koyduk. Ya.
Intergalactic SmackDown in T minus five.
Ya başlayacak mısın, polis mi çağırayım? Ya hangi karakterinde ağlama emojisi varsa onu şey yapıyor ya. Hazırlan, başla. Bak atacağım sonra pişman olacağım. Ha, gerçek mi Tufa diyeceğim anası. Tamam. Başla başla. Ben bu arkadaşımla kupa maçı oynamak dahi aklımdan getirmek istemiyorum. Cosmic Crash Landing. Bu arada arkadaşlar ben Mortis'e ihanet ederek Surge main oldum. Gerçekten çok üzgünüm bu konuda çünkü altın bir olmasına o kadar uğraşmıştım. Ama <clears throat> Surge daha güçlüydü yani ondan. Yani yani tap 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 tap. Ya ben niye üstüne rushlamıyorum? Kesebilirim onu. Yani bu, bu ha diyeceğim. O beni kesiyor. Ne bırakıyor? Todas vamos.
Bad Buzz.
Aha lan kesti. Aha. Ultisiyle inanılmaz bir derecede can dolduruyor. Bak ulti kasacağım sadece. Ulti kasacağım. Sonra istediğim yere ışınlanabilirim. Ha ha. Ha ha. Yanlışlıkla gülme emojisi, ağlama emojisi, öfkeli emojiye bastım.
Yo yo. Pass the mic. <coughs> Ya arkadaşım bot. Oha. Bana ulti kastırmanın dışında başka bir şey istemiyorum. Tik otistik tik otistik tik tik. Bana ulti kastır başka bir şey istiyorsan enayi. Aga niye arkaya kaçtın? Tamam. Aa, niye bastım ona? Ama şimdi Oli ile onun anasını ağlatacağım. Yuhuu.
Art is pain.
No way, horsey.
Skate a skate.
Bu arada bir en sevmediğim atıcı. E, en sinir edici atıcıdan. E, bu, bu eskiden Larry Lowly'ydi. Ama yirmi dört, yirmi dört oyuncusu.
Game recognized game.
That's the mic and rich.
Bust moves and break 'em rules.
Dislike'ımızı attık. seksen altı kez bir şey basmış lan bu. Çevrim dışı. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.